Merhaba arkadaşlar, bugün şey yapıyoruz. Bugün şey oynuyoruz. Bunu ayarlıyorum. Arkadaşlar bugün şey oynayacağız. Hadi başlayalım. Adını unuttum arkadaşlar. İşte Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar bugün. Başlayalım. Arkadaşlar arkada biraz ulti olabilir. Bununla arkadaşlar ben bunu da kaybetmem. Çok kötü oynamıyorum. Arkadaşlar bu da taktik. Hop hop. Arkadaşlar bir tık iyi oynuyorum bu sefer. Hop. Hop bir bam bam. Arkadaşlar kaybettik. Benim mallığım yüzünden. Aha arkadaşlar ucu ucuna geçtik. Hop hop. Arkadaşlar lagım. Lagım var. Arkadaşlar benim bir taktiğim var. Arkadaşlar. Aha arkadaşlar yaptım. Aa, arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar yeniyoruz. Arkadaşlar nasıl? Maç bittiğinde geliyorum. Arkadaşlar artık videoları beğeni değil izlenmeye göre yapacağım. Hayır, izlenmeye göre de yapmayacağım. Hala beğeniye göre yapacağım. E, beğeni beni mutlu ediyor. Hiçbir para kazanmıyorum. Ben YouTube'a başladığımdan beri hiç para kazanmadım arkadaşlar. Hop hop. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar son anda ucundan. Hop hop. Tamam. Arkadaşlar bunu yeneceğim galiba. İlk turu. Hop hop. Tamam arkadaşlar ilk turu üçüncü olarak geçirdik. Tamam arkadaşlar üçüncü olarak geçtik ilk turu. Bu easy'ydi bir tık. Bakalım izlediğimiz kişi geçemedi be aga. Arkadaşlar geçemedi. <laughs> Bakın arkadaşlar şu elendi. <laughs> Elenecek diyordum. O, o çünkü izlediğimiz oydu arkadaşlar. Winchik öyle bir şey. Arkadaşlar nasıl ya? Arkadaşlar ben bunda çok şanslıyım. Hop.
Arkadaşlar şu başı şey yaparak başlayalım. Arkadaşlar onların bayrağına gideceğim. Arkadaşlar onların bayrağını indiriyorum. <clears throat> Arkadaşlar onların kalesini ele geçiriyoruz. Hop! Arkadaşlar onları uçurduk. Hemen kaleye çök. Geliyor. Kendimi uçurdum. Arkadaşlar hemen koşmamız lazım. Arkadaşlar hızlıca. Aha bizim yere ele geçiriyor. Bizim yerimize geliyorlar. Arkadaşlar engelledi bizi. Yedim lan seni. Adam kendini uçurdu arkadaşlar. Uç lan buradan. Arkadaşlar adamı da uçurduk. Buraya alıyoruz. Arkadaşlar adam benim işime yarayan bir şey yaptı. Burada onun yerine alabiliyorum. Arkadaşlar yeniyoruz. Hop. Bu uçun. <clears throat> Arkadaşlar. Arkadaşlar uçuyorum. Ama yeniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar easy win yapıyoruz. Lan adamlar. Arkadaşlar oraya alın. Sanki duyuyorlar. Uç lan buradan. Pat. Arkadaşlar adamı uçurduk. Alıyoruz yine bayrağımızı. Ben şuraya alıyorum. Hop. Şak. Arkadaşlar kendimi uçurdum. Nasıl ya? Arkadaşlar easy win. Arkadaşlar son anda kaybediyoruz. Hemen geçir şurayı. Arkadaşlar tamam. Son anda kazandık arkadaşlar. Maç başladığında geliyor. Arkadaşlar maç seçiliyor. Block Dash arkadaşlar. Galiba yeniyoruz. Ben çünkü bunda çok iyiyim. Nereden geliyor? Oradan geliyor. Tamam. Arkadaşlar easy. Biraz önde duracağız ki şey olacak. O geldiğinde direkt hareket edebiliriz. Hop. Arkadaşlar son turda zor bir şeyler geliyor. Hop. Tamam arkadaşlar win. Arkadaşlar win bizimle. Hop. Hop bir de hop bir de. Arkadaşlar çok yana fırlamamız gerekiyor. Hop hop. Arkadaşlar yeniyoruz. Arkadaşlar yenildik ya sonunda. Arkadaşlar sonraki maçta geliyorum. Arkadaşlar şimdi kutu açıyoruz. Buradan ücretsizimizi açıyoruz. İnşallah video çöp olmaz. Video bir yerde direkt kesilirse arkadaşlar üzgünüm. Arkadaşlar destansı be, yes. Arkadaşlar çok iyi bir şey geldi. Kuşanalım hemen.
Arkadaşlar bir de buradan çıkanı alalım. Aa, animasyon gelmiş arkadaşlar. Ve şunu takalım arkadaşlar animasyonu. Ve animasyonlar seçili. Bu da var. Arkadaşlar bu yeni çıktı. Bu gayet iyi. Şimdi bir tur daha oynayalım. Bir üç tur daha oynadıktan sonra değil, iki tur daha oynadıktan, yani toplam üç tur olduğunda kapatacağım. Çok uzun olsun istemiyorum. altı dakika oldu bile. Başladığında geliyor. Arkadaşlar floor flip. Ben bunda çok kötüyüm. Hop hop. Hop hop. Arkadaşlar yeniyoruz galiba. Arkadaşlar son anda yenildim. Arkadaşlar çok kötü. Arkadaşlar. Sonraki maçta geleceğim ben. Arkadaşlar bir yenmeyi deneyeceğim. Arkadaşlar imkansız. Hop hop. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü. Hiçbir yere ulaşamıyoruz. Lan biri bana tekme attı. Arkadaşlar ilk kualifede olduğu anda ben geleceğim. Lan bana niye yumruk atıyor iki saattir bunlar? Ya arkadaşlar ben burada bekleyeceğim. Arkadaşlar sonraki maç. Arkadaşlar geldim, oynuyoruz. Bu sefer de keseceğim. Pat. Arkadaşlar önceki maçı saymayacağım. Şu an iki tur daha oynayınca çıkacağım. Bir ikinci maçta falan elenirsem sayacağım. Arkadaşlar bunda ben yendim galiba. Bu kolay. Hop hop. Hop. Çat. Çat. Tamam arkadaşlar bu easy. Tamam geçiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. Aa, arkadaşlar son anda. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl? Arkadaşlar bunu da saymayacağım. Çünkü kayb... Ya lag var. Çok kötü lag var. Arkadaşlar çok kötü lag var. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu turda inşallah yenebileceğim. İlk turda elendiklerimi saymayacağım. Bir iyi bir şey verse. Arkadaşlar ben bunu geçerdim de lag var çok fena. Arkadaşlar bunu da yeneceğim galiba.
Arkadaşlar yeniyoruz. Hop. Arkadaşlar buradan hemen gidiyoruz. Hop hop hop. Tamam arkadaşlar. Geçiyoruz. Tamam arkadaşlar, yendik bunu da. Maç bittiğinde geldim. Maç bittiğinde geliyor. Arkadaşlar en sağ altta ben varım. Ve otuz birinci kişiyim. <laughs> Evet. Arkadaşlar başladı. Ben bunu da kaybettim yüzde yüz. Arkadaşlar ben bunu da kesin kaybettim ya. Her yerde bir kere çarpıyorum. Arkadaşlar bug'la uçuyordum. Arkadaşlar burayı ben tekte geçiyorum. Ama burayı değil. Daha arkadaşlar kaybettim. Arkadaşlar kaybettim, elveda. Arkadaşlar kazandım. İlk defa kazandım. Kaybettim. Nasıl? Arkadaşlar sonraki turda geliyorum. Arkadaşlar başlıyor turumuz, bekliyoruz. Arkadaşlar yine yenildim kesin. Arkadaşlar bunda da ikincide yenilirsem falan şey yapacağım. Hop hop. Arkadaşlar basmıyor. Ya. Aha arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar kafama geldi. Arkadaşlar neredeyse kafama geliyordu. Şimdi şuradan geçerek. Ah, ah. Arkadaşlar bug yaparak uçuyorum. Ve arkadaşlar yeniyorum. Ya sonuncuyum yine. Arkadaşlar inşallah bu video bitecek. on bir dakika oldu, bu yarım saate bir saate anca yüklenir. Ay, arkadaşlar sinir krizi geçiriyor. Yanımda bir kaşık var, onu büküyorum iki saattir. Bildiğin demir kaşık arkadaşlar. En arkada doğdum, bir de kaybedeceğiz. Kesin. Arkadaşlar kaybetmemizin ihtimali, kaybetmememizin ihtimali yüzde iki. Çünkü baksanıza. Üçüncüyüm ta. Dermişim. Daha kaçıncıyım acaba bilmiyorum bile.
Üçüncüyüm. Hop hop. Arkadaşlar galiba üçüncü olacağım. Kaybetmeyeceğim. Arkadaşlar ikinciyim. Biraz troll yapalım. <laughs> Vii vii. G G. G G. No. Arkadaşlar adamın adamın olduğu skin'e baksanıza. Special. Yani özel arkadaşlar. Special. İstiklal Marşı okuyalım. Arkadaşlar İstiklal Marşı. Korkmaz sönmez bu şafak. <laughs> Arkadaşlar ben on, on bir iken falan gireceğim. Ya on beş iken gireceğim. Ben on iki iken gireceğim arkadaşlar. Son iki kişi girdiğinde. Tamam on iki iken ben de girdim arkadaşlar. Ve maç bitiyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi elensem de video bitiyor arkadaşlar. Ay. İnşallah birinci olurum. Arkadaşlar kaybediyorum sürekli. Heh. Tamam arkadaşlar ondan da kaçtık. Geliyordu kafama. Aha arkadaşlar. Şöyle yandan gidiyoruz. Şu anda maçta on altı kişi var. İnşallah son maçta yeneceğim. Son maçta yenilirsem daha çok şey gelir. Tamam arkadaşlar. Üçüncüyüz. Hop bilik. Tamam arkadaşlar. Dördüncü olduk. Üçüncü dedim. Ve dım dım dım. Arkadaşlar Special kaybetti. Special çıkartan adam kaybetti. <laughs> Bakın bakın. Hop G G G G oldu. Arkadaşlar yine devam ediyoruz. Ee, başlayalım. Arkadaşlar yüzde yüz kaybettim. Arkadaşlar kaybettik. Tamam. Hop. Arkadaşlar nasıl düştüm? Dünyanın şu, bakın bu çağın en kötü oyuncusuyum. Zikzaklı giderken düşüyordum. Arkadaşlar önümde biri varsa kaybettim.
Arkadaşlar benim şansım ne böyle? Arkadaşlar kaybettim. Arkadaşlar benim şansım yok. Arkadaşlar bu hile gibi yerden düşerek kaybediyorum. Arkadaşlar kaybettik. Ve sonunda kutu açılımı yapabiliyorsak onları yapalım. yirmi şeyle. Galiba yapılmıyor. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyoruz. O yüzden ben reklamları izleyerek geliyorum. Arkadaşlar başlıyoruz. İlk açılıyor. Bundan dört tane açacağız. Bu ses sorunusuna ne olduğunu ben biliyorum. Oyundan çünkü yaptığımızda bozuluyor. Arkadaşlar belki bu aldıklarımızdan şöyle açabiliriz. Ama diğer üç açtığımızdan da jeton gelirse açabiliyoruz. Tam yetiyor o zaman da. üç, iki, zıbap. Uy. Yine bu. Arkadaşlar o yumurta ne ben de bilmiyorum. Açıyoruz. Ses sorunusunu gidereyim. Giderdik. Ve jeton. Arkadaşlar bir üçlü dörtlü jeton çıkarsa ee, açabiliriz belki. otuz beş diyordu. üç, üç, üç. Arkadaşlar hiçbir şey açamayacağız. Arkadaşlar açıyoruz kutumuzu. Ve sonraki son kutu olacak. Bu son ikinci kutu. Ve arkadaşlar efsanevi ya arkadaşlar çok kötü. Arkadaşlar şimdi açıyorum. Ve sonuncu bu da. Ya arkadaşlar hiçbir şey açamadım. İkisi de otuz. Bu otuz beşte arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyoruz. Ee, arkadaşlar videodan bu kadar. Hmm, videoya dik olacak ama siz telefon yani çeviriyoruz. Ee, işte bir dahaki videoyu arkadaşlar. Yo şu anda yan. Dik ya. Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.